Evet. Sonunda Clash Royale çekiyorum. Uzun bir aranın ardından 2800 kupadan 4300 4335 kupaya kadar kastım. Efsanevilerin çoğunu açtım. Ve buradayım. Evet. Gördüğünüz bu desteğiyle oynayacağız. Düşes'le oynayacağız. Hadi başlayalım. Karşımıza böyle bir adam geldi. Ben ne bileyim bu adamın adını. Okuyamadım da zaten. Neyse. Bol şans diyor. Teşekkürler diyelim bari. Biz de şöyle kalp atalım. Umarım sonradan şerefsizlik yapmaz. Neyse. Bir şey atacak mısın? Atmayacak gibi. Ben köprüden mini P.E.K.K.A atarım o zaman. Yok. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Seviyesi düşük. Seviyesi gerçekten düşük. Patla. İkisi de ölmedi mi? İyi. O fişekçi ölür orada. Ölmedi mi? Ölmedi. Bu aptal kart ölmüyor zaten. Elimizde tomruk yok. Şöyle atalım. 12 seviyeymiş. Bir de vursa ne kadar hasar vurdu. Öyle bir düşünün. Eyvah diyor bak. Tabii yani bizden korktuğu için mini P.E.K.K.A artı ejder yapalım. Şöyle ne atacaksın? Çete atsan şey temizleyecek. Senin ben neyse. Neyse neyse. Of. Tamam, vurur bir tane. Şimdi eyvah deme sırası bende. Eyvah. Eyvah. Kalp atıyor. Neyse. Ben arkadan şövalyeyle çıkayım. Şöyle dönsün bari. Eyvah eyvah. Neyse. Bu arada Prens'e yeni bir buff gelmiş. Tomruğu harcamayacağım, neyse. Prens'e yeni bir buff gelmiş. Artık çok hızlı şarjlanıyor. Aynı buff koç bincisine de gelmiş. Benim bundan haberim yoktu. 2 gün önce öğrendim.
Bayağı bir güçlü oldu prens artık yani. Mesela kulenizin tam şuralarda bir yerde ya, bir anda hızlanıp vurabilir siz hızlanmayacak diye düşünürken. Hala bekliyoruz, evet. Ben kraliyet hayaletiyle şu köprüden atayım. Ya öf. Mega şövalye. Bıktım senden. Eyvah eyvah. Alev topuna gitsin iksin. Heh, tamam. Lan, lan. Oo, bebek ejder vuruyor. Tamam tamam, bitti bitti. Arkadaşlar bitti. Ben alev topu döndürüp bile bitiririm orayı. Tamam, nasıl tahmin ediyor ama. Bu yeni kart bunu zaten öldürene kadar. İyi ıskaladı yine. Mezar taşı atalım, ne yapacağız? Sen neyse. Ben neyse, küfür etmeyelim şimdi. Çok güzel bir tahmin yaptı. Bravo. Ben de çok güzel attım o bebek ejderi. Sinirlendiriyor beni çete. Clash Royale de bedava şey verdi biliyorsunuz. Baya baya bedava goblin kartları verdi. Herkes de artık fıçı kullanıyor. Şey kullanıyor. Anın neyse. Eyvah, alacak mı kuleyi? Sakın. Düşese ölür. Bir an ne olduğunu şaşırdım. Elimde hiç kart kalmadı. Neyse, hadi bakalım. Yine aynı şey. Neyse. Yine aynı şeyleri yapıyor da. Tamam, o patlasın orada. Şimdi atmayacağım. Ben ne diyordum ya? Tamam. Vurmasaydın keşke. Eyvah, bir alev topuna orası şey yapar. Ya hay anasını satayım ya. Of, Tomruk yetişseydi yenebilirdik belki. Ya öf. Tomruk yetişseydi alabilirdik belki ya. Neyse neyse, iyi oynadık ya. Sonraki maçımıza geçelim hiç bekletmeden.
Orada saldım bir anda da. Çok hasar yedik. Mega şövalye falan da geldi. Of, cadı mı oynuyor? 9 seviye cadı mı oynuyorsun? Ya buraya göre çok kötü. Yavru ejder atalım. Hadi bakalım. Onu da alır. Çok güzel. Bir tane daha vursaydın keşke. Sonra bari bak. Sonra bari gidip de kuleye. Sonra geri gelme. Gideceksen git kuleye ya. Sinirlendiriyor Mini P.E.K.K.A. Mesela kraliyet hayaleti atalım. Balon beni çok tedirgin ediyor. Adamdaki balon. Onun dışında pek bir şeyden korkmuyorum. Bak yine geldi. Mezar taşını çekelim. Ay bir de düşes oynuyorum ya. Hep elimde bulunsun şey. Alev topu. Ama benim kule şeyden gidiyor. İksirim bitti mi? Evet, iksirim bitti. O kule gitti. O kule gitti. Rahat, rahat. Bir tane de o kuleye vurdu. Çok güzel. Var. Gerekliydi gibi sanki ha. Oraya cadı atsan cadı temizlerdi. Sonra bir de atak yapardı. Biz mi öğretelim bunu sana? Şurada şövalye atalım. Evrimimiz dönsün. Evet. Umarım kesersin şövalye onu. Yok, kesemezsin. Sende o potansiyel yok. Ben görüyorum o. Sende o potansiyeli göremiyorum. Golem mi oynuyorsun? Manyak ruh hastası. Balon golem oynuyor. Eyvah. Ha, değdi değdi. Güzel. Şöyle. Seni tekrar çekelim. Balon. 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 Aa, neyse. Seni şöyle uzaklaştırsam yok. Yok. Benim rezalet düşes yine verdi o kuleyi. Yine illa verecek o kuleyi. Tamam, oklarını kullandı. Şöyle. Arasında bir de mini Pekka'yı sıkıştırsak. Çok güzel olur. Ona mı tutacaksın? Tamam, bitti orası zaten.
Çok güzel oynadı ve çok güzel bir destesi vardı. Tebrik edelim o yüzden. Zaten diyor nasıl güzel anamı diyor. Çok güzel. Neyse. Çok küfür etmek istemiyorum ama tebrik ederim. Daha çok tebrik ederim. Hak ediyor, hak ediyor. Dislike atıyor bir de. Şuradan efsanevi kartlar kitabı çıktı. Oha! İlk defa çıkartıyorum hayatımda kartlar kitabı. Şimdi neye bassak bunu? Basmayalım bence. Yok, dursun elinizde. Kitaplar kitabı falan çıktığını sandım bir an. Şu ikisini ben karıştırıyorum birazcık da. Şimdi 12 level yapmak için belki kullanırız. Neyse, sonraki maçımıza geçelim. Jiju var karşımızda. Evet. Tüm ikisini harcadı zaten. Bu salağı öldürüp. Bu evet ve sormak istiyorum. Gerçekten bunun seviyesine 9 seviye kartlarla gelinmez ki buraya. Ya bence gelinmez. Benim destede 9 seviye kart var mıydı ya? Yoktu galiba. Bilmiyorum. Köprüde keselim. Fake atmamış. Vuramadı zaten. Fake atınca da böyle oluyor işte, ne olacak? Evet. Bayağı hasar olarak 900 hasar falan öndeyiz. Ama ben şimdi buna ne atayım? Ne at? Bu adam ne? Bu adam tüm iksirini harcıyor. Nasıl gelmiş acaba bu kupalara? At tut şimdi. Tut, 2 iksirlik kartla tutmaya çalış şimdi. Bak. Ulan mini Pekka. Ulan mini Pekka. Kolunu kaldırdı. Vuracak kuleye. Gelince arkasına elektro büyücü dönüyor hemen. Düşman ya. Bize düşman. Ciddiyim, bize düşman. Harbiden bize düşman ya bu kart. Tomruğumuzu kullanalım. Hiç çeteyle uğraşmak istemiyor canım. Ya adamın hiç çeteyle uğraşmak istemiyorum. Goblin varili falan, fıçısı falan umurumda değil. İstediği olsun, istediği kadar şey olsun. Ben bunu kaldıramıyorum. Alev topuyla ben bunu yine engellerim. Neyse.
Bu kadar basit bir defans. Yine tüm iksirini harcadı. Bu ne? Ben şimdi şöyle bir atak yapsam ne yapabilirsin? Evet, son iksirini de attı. Son iksiri değil. Neyse. Ben bir şey söylemeyeceğim bu oyuna ya. Nasıl 7 kat iksirde falan mı oynuyoruz? Oo, bak bu yeni. Cehennem ejderi olduğunu Cehennem ejderini sonuna çıkarttı. Ve evet. Aslında EleCtro Dev'in şeyini atsaydı, arkasını atsaydı, Mini Pekka'yı öldürseydi o da. Neyse bunu düşünemedi, düşünemiyor. Şöyle tebrik edelim. Çok güzel oynadı rakibimiz. Bir daha tebrik edelim. Bir daha tebrik edelim. Yani gerçekten çok güzel ve iyiydi bu rakiplerimiz. Neyse arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye.